Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada ve sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Sevgili akrepler, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun sizler için. Akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili akrepler, bakalım nasıl bir hafta. Çıkacak olan bir yük var veya haneye gelecek olan bir alacağınız büyük bir şey var. Sanki böyle bir yükün toplanması durumu varmış gibi taşınma ihtimaliniz olabilir sevgili akrepler. Biriyle karşı konuşuyorsunuz ve bu konuşmada yani bir taraf sanki biraz daha güçlü mü, otorite mi ya da işte ne bileyim yaşça sizden büyük de olabilir. Sanki böyle bir oturmuş o kişiyi dinliyor olabilirsiniz. Bir konu var aranızda. Biraz böyle karmaşık ya da bir sıkıntılı bir konu gibi duruyor ama hallolacak bir konu. Sıkıntı derken hani çözüm konusunda bir sıkıntı var. Yarım kalacak ama sanki. Yani hallolsa da hoşunuza gitmeyecek tam olarak %100. Ayaklarla ilgili problemler yaşanabilir. Buna dikkat edin. Bu arada eskiler gün yüzüne çıkacak. Eskiler önünüze dökülecek ya da siz birinin önüne dökeceksiniz. Böyle bir resmen hani böyle eskiler atılmış bazı şeyler böyle karıştırılıyor karıştırılıyor gibi düşünün. Sıkıntılı durumlar ama bunlar, yani sorunlar ya da yüzleşmeler böyle önüne getiriliyor. Sizin ve biri ya da birkaç kişi de olabilir bu. Böyle bir restleşmeler varmış gibi. Bazı ailevi konular olabilir. Daha çok böyle aile içinde olan bir takım durumlar, ailede çözülmemiş konular olabilir. Ama burada bir kişi var. O kadar inatçı, o kadar inatçı ki böyle keçi gibi inatçı olan birisi var ya. Nuh diyor, peygamber demiyor sanki bu. Hiç şeyi yok yani, geri adım atmıyor gibi duruyor. Siz misiniz bilmiyorum ama yok, sizden daha yani biraz dışarıda bu kişi sanki. Siz değilsiniz herhalde. M, U harfi çıkmış bir taraftan. Burada bu harfler var bu kişilerin arasında.
Herkes eteğindeki taşları döküyor gibi duruyor. Ama şimdi eğer hakkınız yendiyse inanın çok fazlasını kazanacaksınız ya da çok fazlasını elde edeceksiniz. Veya hakkınızı yiyenler bunun bedelini çok daha ağır ödeyecek. Ya da işte ne bileyim bu sizin yaptığınız bir durumda olabilir aynı şekilde. Sanki böyle hakkı yenmiş olanın mükafatını Allah çok daha bol bol daha fazlasıyla verecek. Ya da haksızlık yapan kişi ya da kişiler çok büyük kayıplar yaşayabilir. Gerçekten sıkıntılı dönemler geçirebilirler. İlahi adaletin tecelli edeceği zamanlar ve ama burada kim dürüst, kim doğruysa onun yanında olunacak tabii Allah'ın izniyle. Yani o taraf güçlenecek. Diğer tarafta böyle aşağı inecek. Böyle bir terazi, bir ağırlık konacak. Hani bir taraf bir taraf. Sanki böyle bir tekrar yeniden bir şeyler başlıyor. Ama bu sefer güçsüz olanın eline veriliyor işte şeyler, imkanlar. Biri var hep oyalıyor. Fır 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 böyle fırıldak yani şey böyle ne dediği belli değil, ne menfaatçi, işte kandırıyor çevresini, insanları. Elinde göstermelik bir şey var. Hani böyle bir konu var. Yani şey düşün böyle bir o elindeki oyuncak gibi bir şeye milleti gösteriyor, gösteriyor. Hani vardır ya böyle hani gösteriler işte illüzyon ya da ne bileyim işte oyalar insanları, bir gösteri yapar birisi, maksat kendi para kazanıyordur. Böyle bir yani milleti oyalayan, kandıran birisi var. Çok asık suratlı birisi çıkmış böyle, suratı böyle hiç kaşlar maşlar sanki böyle her an birini dövecekmiş gibi olan birisi var. Bu kişi ama bir konuda böyle tek kalacak sanki böyle ya da işte yakın çevresinden darbe yiyebilir bu kişi ya da yemiş, bu yüzden böyle de olabilir. Yani çevresinden, ailesinden, bazı kişilerden darbe yiyecek.
Yani burada bir ihanet olabilir. Evliyse ya da ne bileyim çocuğunu kandırıyor olabilir. Para anlamında sömürüyor olabilir ya da ne bileyim yakın çevresinde ilgili bir aldatılma durumu var gibi. Belki kendi anne babası ya da işte ailesinde bir takım ya arkadan böyle karıştırılan bir şeyler varmış gibi ya. Ha, maddi olmayabilir, manevi kandırılma da olabilir, bir aldatılma durumu varmış gibi sanki. Kafanızda birkaç şey var, plan, proje var. Bunlarla ilgili böyle bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Kararsızlık yaşarken bu arada fırsatları da kaçırabilirsiniz. Yani netleşin, iki fikir var kafanızda aslında. Netleşin ve hayata geçirin, yoksa şanslarınızı kaçıracaksınız. Söyleyeyim size. Bu da sizin için iyi olmaz tabii ki. Yani çünkü hani ikisi de güzel ama sanki ikisini o mu o mu derken ikisini de kaçıracaksınız. O anlamda sadece birini kaçırmak da değil. Niye bu kadar sıkıldınız? Sıkılmışsınız. Bayağı bir sıkılmışsınız. Bir şeyi düşünüyor, düşünüyor ve bunu kendinize dert ediyorsunuz gibi. Ama bence konuşmanız lazım. Konuşmadığınız sürece sıkıntınız büyüyor ve içinize atıyorsunuz gibi. Parasal kayıplar da yaşayabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin. Böyle kirli sakallı bir erkekten haber var size. Böyle sakalları böyle hani çok kirli sakal gibi değil. Ondan biraz daha mı çok daha az da değil. Böyle değişik bir sakalı olan bir erkekten haber alacaksınız. Bunun yolla ya da onun bununla ilgili de sıkıntı var ama bu sizinle ilgili bir şey değildir. Bir yani böyle üst şeye böyle bir şeye kafa takmışsın, kafaya takmışsın. Bir de iki şeye daha böyle kafanızda hep böyle fikirler varmış gibi ya da işte yaptıklarınız, yapamadıklarınız ya da işte alamadıklarınız ya da işte ne bileyim bazı sorunlar var. Bunlardan biri bu erkekle ilgili, sanki bu erkeğin sorunu. Belki yani bir çok sevdiğiniz biridir, üzüleceksiniz. Bu da bir sıkıntıdır. Yani böyle bir sıkıntı da olabilir aslında. Kendinizle ilgili bir durum da olabilir. Sekizli bir zamanda sanki bu kişiyle ilgili haber alıyorsunuz. Buna biraz sıkılacaksınız bu kişinin Durumuna ama sonrasında rahat yani bir sıkılacaksınız ama aa işte öyle demiş, iyi bari buymuş ya da rahatlamış gibi duracaksınız. Sevdiğiniz birisi ama bu üzüleceğiniz çünkü değer verdiğiniz, sevdiğiniz birisi. Ya da şu an böyle onunla ilgili sıkıntı yapıyorsanız rahatlayacaksınız. Böyle daha güzel haberler gelecek bu kişiyle ilgili. Sakallı bir erkek bu. Onun dışında iki ayrı şeye de böyle takılıyorsunuz ya da sıkılıyorsunuz. Bir tanesi de hallolacak ama biri böyle kalmış bir kenarda. Beklediğiniz bir şey var. Beklediğiniz haber, beklediğiniz bir dava sonucu, beklediğiniz bir durum var. Duruyor böyle kalmış. Biraz ilerlemiş kalmış. Şimdilik böyle sevgili akrepler. Güzel bir hafta olsun inşallah. Çabuk karar verin sevgili akrepler. Fırsatları kaçırabilirsiniz. Olur mu? Hoşça kalın.